Dark gerçekten beyin bir dizi. Senaryosu, kurgusu, oyunculukları ile inanılmaz beyin yakan bir dizi. İzlemeyenler için çok ufak bir örnek vermek gerekirse, Jonah arkadaşı Mikkel'i kaybeder. Mikkel'i bulmak için geçmişe gider ve annesinin Mikkel ile olan arkadaşlığına şahit olur. Yani aslında Mikkel kendisinin babasıdır. Jonah'ın annesi Hannah, şimdiki zamanda Mikkel'in babası Ulrich ile kaçamak bir ilişkisi vardır. Yani bir bakıma Katharina'nın oğlu ile evlenip ve aynı zamanda babasıyla onu aldatmıştır. Jonah Katharina'nın kızına aşıktır. Yani Mikkel'in ablası. Ama Mikkel babası olduğu için aslında halasına aşıktır. Kafanız çok mu karıştı? Bu daha en basit anlaşılır olan kısmı. Gerçekten diziyi anlamak için bütün detayları ile pür dikkat izlemeniz gerekiyor. Şimdi sırası ile bizi diziye bağlayan sırları bir bir inceleyelim. Senaryosu ile başlayalım. Dizinin en önemli faktörü ve kendisini izletmesinin en büyük etkeni gerçekten senaryosu. İzlediğim ilk bölümlerde dizinin senaryosunun Geleceğe Dönüş filminden esinlenip biraz da çalıntı olduğunu düşünsem de ikinci sezonda senaristler bir sahnede bu film ile ilgili birkaç replik yazıp esinlendiklerini ama çalıntı olmadığını üzerine basa basa vurguladılar. Dizinin senaryosu her bölümde size çüş, oha gibi kelimeleri istemsizce söyletiyor. Senaristlerin verdikleri mesajlar da çok başarılı. Regina'nın geleceğe gidip babasının ölüm tarihini öğrenmesine rağmen aynı tarihte babasını evine taşınmasını sağlasa da ölümüne engel olamadı. Kaderimizi değiştiremeyeceğimizi ama istersek yön verebileceğimizi çok başarılı bir şekilde bize sundular. Jonah'ın geçmişe gidip sevdiği kız ile konuşup ilişkisinin seyrini değiştirmesi de bunun en büyük kanıtı. Kurgusu da senaryosu kadar başarılı gerçekten. Jeneriği inanılmaz basit ama bir o kadar takdir topladı. Dizi üç farklı zamanda geçmesine rağmen diziyi flashbacklere boğmayıp tamamen o yılda geçtiği duygusunu seyirciye aktarmakta inanılmaz başarılı. Color Correction konusunda zaman kavramını devre dışı bırakarak üç farklı zamanda da aynı color'ın kullanılması sahne sıçramalarını önlemek adına başarılı bir karar olmuş. Dizinin türü gereği sıcak renklerden kaçması ve soğuk renkler kullanılması da bizi diziye bağlayan bir diğer faktör. Kullanılan soundlar gerçekten takdiri fazlasıyla hak ediyor. Soundlarda baslar özellikle fazla kullanılmış ve doğal ortam sesleri dışında gerilimi arttıracak sound efektler tadında kullanılmış. Dizideki nükleer santralin üç D animasyon olduğunu eminim hiçbiriniz fark etmediniz. Bu da kurgunun ne kadar başarılı olduğunun bir göstergesi.
Dizinin çekim ve oyunculuklarına gelirsek, dizinin en büyük başarılarından biri de kastın inanılmaz başarılı olması. Ana karakterlerin çocukluk ve yaşlılık hallerini oynayan oyuncuların benzerliği gerçekten dudak uçurtacak cinsten. Dizi boyunca hiçbir zaman başka bir oyuncunun oynadığı hissine kapılmıyorsunuz. Peki bu sadece kastın başarısı mı? Tabii ki de hayır. Burada büyük bir alkışı dizinin make-up artistleri hak ediyor. Yönetmen olayı basit anlatmak için elinden geleni yapmış. Kadrajlar oldukça basit ve akıcı. Bir iki sahne dışında green box kullanılmamış ve tamamen doğal ortamda çekilmiş. Dizinin sadece bir hayal ürünü olduğunu bilerek izlerseniz inanılmaz keyif alacağınız ve severek izleyebileceğiniz bir dizi.